Hayır.
Adam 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 bura. üç kişi.
Sarıda üç kişi.
Aha.
Gördüm yakın. Bir hemen sağında.
Bir dakika, vurdum kaçtım.
İki tanesi ölü.
Kırık. Hadi bul bulabilirsen nereye kaçtığını herifin.
Şurada. Son anda gördüm. Kapıyı kırdı.
Helal.
Eyvallah da niye bitmedi bu direkt?
Helal.
Bitti ya. Selfie vardır. Wipe yedi direkt.
Hala konuşanlar var. Ben silahımı attım ya.
Markete gidelim de bari.
Markette paramız var. Alın.
U A V'yi aldım. Bounty'yi alalım mı?
Alalım, geldim.
Üzerimde çok kötü bir baskı var. Az önce ilk oyun Okay bir squad'ı temizledi. Şimdi Berkay, bir dahaki oyun ben yapamazsam ne olacak?
Seni dışlayacağız.
Peki.
<laughs> Gel buraya.
Evet, beni dışlayacaksınız.
Gel buraya.
<laughs> Çok büyük bir baskı var üzerimde şu an.
<laughs>
U A V yedim.
Ben de yedim.
Önüne mi indi senin o?
Bu altımdaydı. Tam altımdaydı. İçeride pusuyor muhtemelen. Bir yere gitmiş olamaz. İmkanı yok.
Snapshot'ın var mı?
Yok.
Geldim, alttan oynuyorum.
Aa, bir şey, ekranım sallandı. Biri bir kutu mu patlattı?
Burada. Adamı vurdum, adam o sırada oyundan çıktı. Umarım kill'imi vermiştir oyun. Vermiş.
Bir şey diyeceğim. Time out dedi. Alt F dört mü bastı? Quit atsa?
Bilmiyorum. Adamı vurduğum anda yani
Yok, quit atınca da timeout yazıyor.
öldü. Adamı mermilerim oyundan sildi moruk. U A V'lendik.
İşte bu olmadı.
Sağımdan sniper.
Loadout var burada.
Birini attı o sniper da nereden attı anlamadım. Gördüm adamı, bak burada.
Şurada.
Nak.
Kırık.
Arkamıza adam çakalım.
Arkamızda mı? Marketten adam aldı. O soldan bana attı biri.
Sağımızda da adam vardı. Self bastı galiba o.
Yerimiz baya kötü.
Evet, sola doğru geri kayalım ya da başka bir yere oynayalım. Ne yapıyoruz?
Tam olduğun yerde adam vardı.
Sağımıza tepeden bakalım.
Bu kalkmış.
Kill geldi, hayır.
Geldi de biri bana çok kötü çaktı. Ee, iki yüz yirmi beşten.
Şurada. Şu ev. İki kişi galiba minimum.
Neyle vuruyorsun?
Alt kapıda.
Birinin armoru kırık.
Alttaki de kırık. Baksanıza siz onlara.
Armoru kırık yine.
Nak
Knock.
Koştum.
Sniper tek atmıyor mu artık?
Bilmiyorum, atmıyor galiba. Alt mı üst mü nak?
Alt.
attı.
Teksin, koşuyoruz.
White.
Helal sana.
Nice.
Böyle etrafta yürüyen squad tek biziz muhtemelen. Herkes bir evde.
Kanka kimse yok ya, bu ne?
Çok farklı normal oyundan.
Üç kişi, üç kişi, üç kişi bak şurada.
Kanka benim oraya hiçbir şeyim yok.
Armoru kırık bir. Knock bir.
Nakına vuruyorum.
Atladı bir tanesi.
Bir daha nak.
Bir daha nak.
Canına yedi. U A V yedik.
Ya tarih olacağız ya tarih yazacağız.
Kardeşim biz Türk genciyiz, yürü.
Şurada biri.
Knock'ım ama içeride knock'ım, sıkıntı yok.
Nak.
Nice. Diğerleri altımızda.
Armor'dayım. Merdivenlere dikkat edin.
Öldü. Nak'ı, nak'ı bitirdim.
Nice.
Kanka buranın nereden giriş çıkışı bilmiyorum ki. Ben aşağı atladım mı?
Altımıza kapı açtı.
Yerde amına. Nasıl gerildim var ya. Yatmış buraya. Öyle.
Gidelim, gidelim mi onlara sürprize?
Kanka ne, ben takılıyorum yanınızda.
Olur bu arada.
Siz ne derseniz onu oynuyoruz.
Gidiyorum ben.
E, geldim o zaman. Yani benim paraşüt erken kesildi. Hoş olmadı.
Stronghold tarafındaydı bunlar. Mark ha, çatıda.
Görmüyorum.
Armor kırık.
Nak. Oğlum Kronen mükemmel bir silah ya.
Aa, bir şey diyeceğim. Termal scope'la ben bir tane bile değdiremiyorum. Bu silah da çok zor.
O çatıya nereden çıkacağız? Şuradan.
Orada fight var.
Kanka çekmeye gideyim mi kile?
Restato arriva
Konuşuyor, konuşuyor.
Çok geç kaldık ya.
io, L'altro, un altro qua davanti.
Burada, burada, burada. Nak bir sağ, solda, sol, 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 sol.
Porca madonna, ma quanta bestemmia.
Kırık nak.
Nak.
No.
Hepsi nak.
Io.
Helal. Oley be, iki kill aldım. Oley oley oley.
Ses kasıyorum be.
Öldü mü çatıdaki?
Hayır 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 hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Atlamış buradan. Arkadaşını aldı.
Adam aldı. Sağım baktı bana.
Hayır. Kırık.
Nak bir. Tek. Arkamız da var. Arkamız da bakıyor. İçerideler.
Arkanak, o sıkannak.
Bir tane daha var oğlum. Helal. Arkaya döndüm.
Yeşil markta var. Bir tane nak orada.
Tamam, dönüyorum. Oğlum enayi gibi biz mi koşuyoruz bir tek ya?
Bu evi altı, on iki, on sekiz. Bir advance yapalım mı ya?
Paramı aşağıya salladım ben.
Kanka verdim parayı, pardon. Al. İki kişi orası. Yeşil.
Recon drone getiriyordu. Kestim.
Soldan da bakan var. Bak burada sniper.
İçeri girdi o.
Çıkıyorlar. Bir şey diyeceğim. On...
Kanka loadout'un olduğu yer var.
Gel gel benle gel.
Bir de bizim bıraktığımız yer var. Dikkat edin oralara.
Gel gel. Bunlar buradan gelecek Okay mecbur bence. Değil mi?
Hı hı, geliyorum, geliyorum.
Tekim. Açtı kapıyı.
Loadout'un olduğu yer var.
Ben arkanda açtım kapıyı.
Nasıl gireceğiz?
Önümde.
Dışarıdalar.
Solum baktı. Bizi biliyorlar, haberiniz olsun.
Nak bir.
Nak.
Arka bakıyor. Arka baktı. Arka baktı.
Hı hı.
Bir tane kaldı oradan. Daru.
Arka sıkıyor.
Selfie'm var benim. Maskem de var.
İçerideki self basacak.
Airstrike yedik.
Tamam.
Sert bastı bu. Canı bir.
Maskem yok.
Nice.
Karşı bakıyor kanka. Smoke var mı önümüzde?
Attım ben.
Atacağım.
Bir daha attım. Yakalayamıyorum.
Ya. Tamamen armorsuzluk.
Tuttum ben Naru'yu.
Adamların altındayım bir dakika.
Hı hı.
Yanlış şeyi açtım. Armor box açacaktım.
Çok iyi.
Wipe.
Burada armor box açtım.
Helal oğlum be.
Armor'da maskem yok, çıktım direkt.
Çok az maske.
Air strike tutuyorlar buraya.
Evet evet evet.
Evet, karşımız vardı. Karşı tutuyor. Karşı armor bir yedi.
Soldan gideceğim kanka mecbur.
Bizim çıktığımız ev.
Soldan çıkın. Soldan çıkın aşağıdan low ground'dan. Vuramasınlar, safe atalım kendimizi, bir toparlanalım biz.
Kanka smoke olmadığı için munition açtım. Smoke alacağım içinden sadece. Eve oynayalım mı eve? Sağ
Benim yedek
Yedekle.
solumuzdaki eve.
armorum sıfır bilginize.
Bende de iki.
Tamam. Cam kırıldı.
Cam kırıldı.
Görmüyorum kanka, baktım da.
Smoke içeride adam var. Yukarıda.
Burada. Atlamış çıkmış.
Kırık bir.
İki öldü.
Bir kaldı.
Görmedim ayak izi başka. Ee,
Çatıya bakıyorum. Çatıda öldüm ben.
hayır ya.
Yatıyor çatıda.
Kırık. Öldürdün mü? Larup şuna bas geçerken kanka.
Öldü.
Tamamen my bad.
Yo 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 sıkıntı yok, alacağız. Önümde fight var. Bak buradan buraya sıkıyor. Karışma. Karışacağız mı?
Aa, sorry.
Tamam, karıştık artık. Ben bir reload atayım. Sağ altımız da var. Onlar safe'de.
Yeriniz çok kötü.
Onlar birbirini yiyor zaten.
Bak sağda adam var. Solumdan bakan var bize. Gördüm burada. Hmm,
Bu scope. Ben mahvoldum.
gel gel sollu gel. Burada adam yatıyordu. Sol evin bahçesinde.
Sağ arkada da biri öksürüyordu. Arkaya dikkatli oyna.
Kırık. Duvardan yedi. Armor da sağında. Eline sağlık.
Wipe değil.
Wipe wipe gene mi wipe?
Geldi, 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 geldi. Smoke'un yoksa uğraşma.
Sono morto qua.
Kanka kaçmamız lazım bizim. Gazla geliyorlar bunlar bize.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi kaldı.
Tamam, armor'dayım, armor'dayım.
Siz harici bir kişi.
Sono morto qua.
Piklemiyorum.
Knock.
Nak.
Ah.
G G.
Çok iyisin be.
Uhu. <laughs> Bin alacak.
O kill ne amca?
Kardeş, bronz oyuncusu değiliz o yüzdendir ya.
Sen scope düşman götür.
İkinci maç ya. G G. Bir şeyi alalım ya.
Gittiğimiz yeri kuruttuk lan.
Aynen. Bir kere düş.
Bana ne diyecek acaba?
Aynen.
Bana ne diyecek?
Bir kere düştün lan çocuk. Onda da öldürdüler seni. Yok lan iki oldu.
Ya bir de mer- merdivendeydim. Zıpladım aşağıya atlaması için yukarıya çıktı saçma oyun.
Hmm.
Aynen medic demiş. Aynen. Medic bile olmadı. Bu el hiç yok, yoktum piyasada.
Güzel yirmi yedi.
yirmi yedi tertemiz. Kardeşim on yedi benimdir bu arada, haberin olsun, şımarma doğum günün geliyor diye. Tamam, çekebilirsiniz lobiye.
<laughs>